Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü dersimizde elektrostatik konusuyla alakalı soru çözümü yapacağız. Soru çözümü yaparken de birazcık konuyu da özetlemiş olacağız. Evet, birinci sorudan başlayalım. Boyutları eşit olan yalıtkan ve yüksüz K ve L çubukları birbirine sürtünerek elektrikleniyorlar. Buna göre son durumda hangileri doğrudur? Şimdi sürtünme ile elektriklenme hakkında biraz bilgi verelim. Sürtünme ile elektriklenmede boyun şekline, boyun büyüklüğüne bağlı değildi. Yani ilk başta toplam yükümüz, ilk durumdaki toplam yükümüz sıfırsa son durumdaki toplam yükümüz de sıfır olacaktı. Yani boyutlara bağlı olmadığına göre biri artı yükleniyorsa diğeri eksi yüklenmeli. Artı yükün toplam yükü 4Q ise eksi yükün de toplam yükünün miktar olarak 4Q. Yani artı 4Q ise diğerinde eksi 4Q olması lazım. Tekrar ediyorum, boyutlara bağlı değildi. Toplam yük de korunuyordu. Çubukların, o zaman bakalım şıklara. Çubukların yük miktarı eşittir. Evet, biri artı 4Q ise dedik, diğeri de eksi 4Q. K çubuğu pozitif ise L çubuğu da negatiftir. Evet, biri artı yüklenirken diğeri de eksi yükleniyordu. Bu da doğru. K çubuğunun yük miktarı L çubuğunun yük miktarından fazladır diyor. Hayır, boyutlara bağlı olmadan yük miktarları birbirine eşitti. Yani cevabımız Denizli'dir diyoruz. Evet, ikinci soruya bakalım. İkinci sorumuzda da dokunma ile elektriklenme alakalı bir sorumuz var. Yarıçapları 3R ve 2R olan iletken kürelerden K küresinin toplam yükü artı 10Q'dur. L'nin de nötrdür diyor. Son durumda K küresi L küresine dokunduktan sonra hangisi gerçekleşir diyor. Şimdi dokunma ile elektriklenmede de toplam yük korunuyordu. Yani dokunmadan önceki toplam yükümüz, baktığımızda burası artı 10Q, burası da nötr. O zaman toplam yükümüz artı 10Q. Yani son durumda da toplam yükümüzün artı 10Q olması lazım. Burada ise boyutlar önemli. Boyutlar yarı çaplarıyla doğru orantılı olacak şekilde paylaşırlar. Yani toplam yükümüz artı 10Q ise son durumda da toplam yükümüz artı 10Q ve yarı çaplarla doğru orantılı olarak paylaşacağız. Yani 3R'ye artı 6Q düşüyorsa 2R'ye de artı 4Q topladığımız zaman da toplam yükümüzün 10Q olması gerekiyor. O zaman bakalım. Şimdi hangisi gerçekleşir demiş. K küresinden L küresine artı 4Q geçmiştir. K'dan L'ye artı 4Q geçmiştir. Burada en çok sıkıntı yaşanan durumlardan biri de artı yüklerimiz gençler hareket etmez. Bundan dolayı birinci yargımız yanlıştır. K küresinin son yükü artı 6Q'dur diyor. Doğru. Kürelerin son yükleri eşittir. Hayır. Yarıçaplarına doğru orantılı şekilde paylaşırlar diyoruz. Yani cevabımız Bursa'dır. Evet, devam edelim. Üçüncü sorudayız.
Üçüncü soruda da etkiyle elektriklenmeyi görüyoruz. Şimdi yarıçapları şekildeki gibi verilen kürelerin X küresi eksi yüklü, Y ve Z küresi yüksüzdür. X küresi Y küresine yaklaştırıldığında, yaklaştırmak demek etkiyle elektriklenme demek. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada bakacağımız işlem etkiyle elektriklenmede eksi yükler artı yükleri çekecek. Eksi yükleri de ne yapacaktır? Yani aynı cins olduğu yükleri de itecektir. O zaman şöyle yazacak olursak, yani burası eksi, o zaman artılar Y'de toplanacak. Eksiler ise en uzağa yani iteceği için Z'de toplanacaktır diyoruz. Şimdi bakalım. Yük miktarı olarak baktığımız zaman etkiyle elektriklenmede yani yaklaştırmada tamamen atıyorum. Burası artı 3Q'luk yüke sahipse buranın da eksi 3Q'luk yüke sahip olması lazım. Neden? Çünkü Y ile Z'nin ilk durumda yükleri yani yüksüz yani nötr olarak kabul ediyoruz. Son durumda da nötr olması lazım. Yani artı 3Q burada varsa, artılar buradaysa, eksiler de buradaysa topladığın zaman yine ne olması lazım? Nötr yani sıfır olması gerekiyor. O zaman baktığımızda Y küresi artı Z küresi de eksi yüklüdür. Bu doğru. Z küresinin yük miktarı Y küresinin yük miktarına eşittir. Kesinlikle eşittir. Y küresinin yük miktarı Z küresinin yük miktarından fazladır. Hayır, yanlıştır. Yani cevabımız Denizli'dir. Yani etkiyle elektriklenmede baktığımız zaman yarıçapa bağlı değil. Bir taraf artı yükleniyorsa en uzağa da eksi yüklenecektir diyoruz. Evet, bakalım. Şimdi bu soruda şu iki şekli de çizmek istiyorum. Y, Z, T. Topraklama burada olmuş. Burada olsun. Yani T çubuğunda olsun. Bir de Y, Z, T dersek bir de Y çubuğunda olsun topraklama. Şimdi 3 duruma da baktığımızda aralarındaki olaya bakalım. Şimdi artı yüklü X çubuğu iletken Y, Z ve T çubuklarına yaklaştırılıyor. Yaklaştırmada neydi? Yaklaştırmada artılar eksileri çekecekler, artılar artıları itecekler. O zaman şöyle bakacak olursak, yani X'imiz artı ise en yakınına eksileri toplayacak. En uzağa ne yapacak? Artıları toplayacak. Şimdi buraya o zaman Y'miz topraklama olmasaydı Y'miz eksi yüklü, T'miz artı yüklü, Z'miz de nötr olacaktı. Şimdi topraklama Z'den yapılmış. Topraklama Z'den yapıldığı zaman zaten bu nötrdü. O zaman bu nötrdür diyeceğiz. Ama ve lakin şimdi artı yüklerle eksi yükler etkileşim halinde. Boşta kalan kim var? T'deki artı yükler. O zaman topraklamada T çubuğumuz ne yapacak? Topraklamadan etkilenecek. Nötr yapmaya çalışacak. Yani topraklamanın mantığı neydi? Cismi nötr yapmaktı. Artı yükler hareket edemeyeceğine göre topraktan eksi yükler gelecek ve T cismini de çubuğunu da nötr yapacak. O zaman bakalım. Y çubuğu eksi yüklenir diyor. Doğru. Z çubuğu nötr yüklenir diyor. Doğru. T çubuğu da artı yüklenir diyor. Hayır, topraklama T'de olacaktı. O zaman orası da nötr olması lazımdı. Yani 1 ve 2 cevabımız Ceyhan'dır. Şimdi diğer durumlara bakacak olursak.
Diğer durumları da yazdım. Hatırlayın şurası eksi yüklüydü. Şurası da artı yüklüydü. Ne yapacak? Artıyla eksiler etkileşim halinde olduğu için orada topraklama söz konusu olmayacak. Boşta kalanla yani artı yükle ne yapacak? Topraktan eksi yükler gelerekten T cismini nötr yapacak. Z zaten nötrdü. Şimdi Y'den yapılsa topraklama. Burası neydi? Eksi yüklüydü. Şurası da artı yüklüydü. Ne yapıyordu? X artı yüklerle yani Y'deki eksi yükler etkileşim halindeydi. O zaman onlara dokunmayacak. Etkileşim halinde olmayan T'deki yükler topraklamaya maruz kalacak. O zaman topraktan eksi yükler gelerekten bunu nötr yapacaktı. Z nötr, T nötr, Y'miz eksi yüklüdür. Yani topraklama nereden yapılırsa yapılsın etkileşim halinde olmayan yükler arasında topraklama yapılır diyeceğiz. Evet, devam edelim. Beşinci sorudayız. Beşinci soruda ne olmuş? Yukarıdaki şekilde iletken küreler birbirine dokunduruluyor. Buna göre hangi şekilde küreler arasında yük alışverişi olmaz? Üniversite sınavı bununla alakalı soru sordu. Şimdi üniversite sınavındaki yine yük alışverişi hangi durumda olmaz? Potansiyel farkları, elektriksel potansiyelleri aynı ise yük alışverişi olmaz. Elektriksel potansiyel dediğimiz ne? Yük bölü yarıçap oranı, işaretler önemli. Yarıçap oranı aynı ise yük alışverişi olmaz. O zaman bakalım. Şimdi K için bakıyoruz. Hemen yazalım. Yükümüz Q, yarıçapımız da 2R. Bunun yükü Q, yarıçapı da 2R. Bunların oranları aynı mı? Hayır değil. O zaman burada yük alışverişi olur. Olmayanı sormuş. Devam ediyoruz. M'nin yükü 2Q, yarıçapı da 2R. N'nin yükü Q, yarıçapı da R. Şimdi bunları ikiler birbirini götürüyor. QR, Q bölü R, Q bölü R. Bunların işaretleri de aynı. O zaman burada yük alışverişi olmaz. Şimdi buraya baktığımızda burada dikkat edelim. Eksi 2Q bölü 2R. Burası da Q bölü R. Şimdi bunlar gittiği zaman oran olarak aynı ama işaret olarak farklı olduğu için burada yük alışverişi devam edecektir. Yani burada da yük alışverişi olur. Yani olmayanı sorduğuna göre Bursa'dır diyoruz. Dikkat edelim ona. Evet, geldik 6. soruya. 6. soruda da şekildeki K, L, M cisimlerinin L, K'yı iterken M'yi de çekmektedir. Buna göre işaretleri için hangisi olabilir diyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey, itiyorlarsa kesinlikle aynı yüklülerdir diyoruz. Yani aynı cins yüklülerdir. Yani bu artıysa bu da artı. Şimdi L ile de M birbirini çekiyorsa da bunların ne olması lazım? Ya zıt yüklü ya da birinin nötr olması lazım. Buna dikkat, burada kesinlik söyleyemiyoruz. Burası artıysa burası eksi ya da nötr. Nötr her zaman ne yapar? Yüklü cismi çeker. Devam edelim, devam edelim. K'mız eksi ise Ne yapacaktı? Bunlar aynı cins olması gerekiyordu itmesi için. Eksi. Çekmesi için de burası eksi ise L cismimiz. Burası ya artı ya da ne olması gerekiyordu? Nötr olması gerekiyordu. Şimdi bakalım. O zaman K ile L aynı cinste olacak. Biri artı demiş, biri eksi demiş. Bu gitti. K ile L'miz eksi eksi. Burası nötr olabilirdi M'miz. Bu doğru. Olabilir. K'mız artı iken L'miz artıydı. M'miz de eksi olabilirdi ya da nötr olabilirdi. Bu da doğrudur. Yani cevabımız Denizli'dir. 2 ve 3'tür diyoruz. Burada dikkat edelim. Birbirlerini itiyorlarsa kesinlikle aynı cins yüklere sahiplerdir. Birbirlerini çekiyorlarsa da ne olması lazım? Ya zıt ya da birinin nötr olması gerektiğini unutmayalım. Yani kesinlik sorularında buna dikkat edelim. Evet, 7. sorudayız. 7. soruya bakacak olursak da evet. Şimdi soruda yarıçapları şekildeki gibi verilen K, L, M, N kürelerinin sadece K küresi yüklüdür. L, M ve N küreleri birbirine dokunurken K küresi L küresine yaklaşıyor. Yük kaybı olmadan L, M, N birbirlerinden ayrılıp önce M küresi N'ye sonra da L küresi M'ye dokundurup ayrılıyor. Buna göre son yükleri arasındaki ilişki. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey neydi? Yaklaştırma var, yani etkiyle elektriklenme. Atıyorum tamamen burası K cismimiz yüklüymüş, artı yüklü olsun. Hadi artı yüklü olsun bu. Artı yüklüyse eğer ne yapacaktı etkiyle elektriklenmede? Yakın olanları eksi yüklenecek, en uzağa iteceği için artı yüklenecekti. Yani şuraya M diyelim. M'miz ilk etapta ne yapacaktı? Nötr olacaktı. Şimdi bunun yükü, yük miktarı artı 4Q ise bunun yük miktarı da ne olacaktı? Eksi 4Q. Etkili elektriklenmede yarıçaplara bağlı değildi ve toplam yük sıfır olması gerektiği için, çünkü ilk başta yüksüzlerdi. Toplam yükün sıfır olması için artı yükler, eksi yükler buradaysa, artı yükler de buradaysa toplamının sıfır olması gerekiyordu. Şimdi bakalım. Nedir diyor önce? M önce N'ye dokunuyor diyor. Hemen şöyle 3R yarıçaplı, bak dokunma var, söz konusu var. Ayrılıyor, sonra tekrar dokunuyor. Bu nötrdü. Bu da neydi? Artı 4Q'ydu. Şu nötr. Ne yapacağız önce burada? Dokundurduğumuz zaman toplam yük korunacaktı. Yani artı 4Q olacaktı. Yarıçapla doğru orantılı olarak paylaşacaklardı. Yani burası 3Q ise, artı 3Q ise buranın da ne olması lazımdı? Q olması gerekiyordu. Devam ediyoruz. L cismimiz sonra M'ye dokunuyor diyor. Hemen yazalım şöyle. Bir tane yine 3R yarıçaplı M'yi çizdik. Bir de 2R yarıçaplı L'yi çizdik. 2R yarıçaplı cismimizin yükü eksi 4Q, M'imizin de artı 3Q. Şimdi burada bakacak olursak yine aynı şekilde toplam yükümüz dokunmada neydi? Toplam yükümüz korunacaktı. Toplam yükümüz ne? Eksi Q. Şimdi yarıçaplarla doğru orantılı olarak paylaşacaklar. Eksi Q'muz var toplamda. Toplam yarıçapımız ne kadar? 5R, yani 5'e böleceğiz. 3'ünü buraya, ikisini de buraya vereceğiz. Yani eksi 3Q bölü 5. Burası da eksi 2Q bölü 5 olarak paylaşacak. Şimdi yük miktarları arasındaki ilişkiyi soruyor. En fazla ne olacak? N'de olacak çünkü bu artı Q yüküne sahip. Daha sonra M ile L'ye baktığımızda da sonra M, sonra da ne olması lazım? L olması gerekiyor. Yani cevabımız Bursa'dır. Evet, devam edelim. Evet, 8. sorudayız. Şimdi şekildeki eksi Q yüklü iletken X küresi içi boş iletken nötr Y yarım küresine dıştan, artı yüklü iletken Z küresi ise Y küresine içten dokunuyor. Yani X'imiz dışarıdan, Z'miz de içeriden dokunuyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi burada bilmeniz gereken, içi boş iletken kürelerde dışarıdan dokunduğumuz zaman ne yapacaklardı? O yükleri paylaşacaklardı. İçeriden dokunan cisim ise nötr olacaktı. Çünkü yükler kürenin dışında toplanıyordu. Evet, bakalım şimdi birinci yargımıza. Önce X dokundurulup ayrılırsa. Şimdi X dokundurulup ayrıldığı zaman X nereden dokunacaktı? Dışarıdan dokunacaktı. Bunlar yükleri paylaşacaklardı. Yani baktığımızda ne olacak? Eksi yükümüzü X ile Y birlikte paylaşacağı için mesela şöyle diyelim. Şöyle X, Y ve Z diyelim. İlk etapta. Hadi bunların yarıçapları aynı olsun. Eksi Q bölü 2, eksi Q bölü 2 diye paylaşsınlar. Bunun da ilk durumdaki yükü ne kadardı? Q'ydu. Artı Q'ydu. Şimdi ne diyor? Sonra da Z dokundurulursa. Z dokundurulduğu zaman kime dokunduracak? Y'ye. Şimdi bunlar birbirlerine dokunduğu zaman bu ne yapacaktı? İçeriden dokunduğu için otomatikman nötr olacaktı. Tamamını Y içi boş iletken küreye vereceği için de bunların ikisini toplarsak artı Q bölü 2 olacaktı. Bu da eksi Q bölü 2 idi. Yani son durumda X'imiz eksi, Y'miz artı, Z'miz de nötr olacak. X'imiz eksi, Y'miz artı, Z'miz de nötr olacak. O zaman bu yargı doğrudur. Devam edelim. Önce Z dokundurulup ayrılırsa. Şimdi önce Z dokundurulup ayrıldığı zaman X, Y, Z dedik. Önce Z dokundurulup ayrılırsa Z'nin son yükü nötr olacak. Çünkü içeriden dokunuyor. Tamamını Y'ye vereceği için Y'nin son yükü de artı Q oldu. X'imiz de eksi Q'ydu. Şimdi sonra da diyor X cismi dokunursa. Şimdi X cismi dokunursa gençler Y'ye, bunlar ortak kullanacaklardı. Yani ne olacak? Eksi Q artı Q'dan nötrlenecek. O zaman bu da nötr. Bu da nötr. Bu da nötr olacak. Yani ikinci yargımız yanlıştır. Dikkat edelim. Yük miktarını da vermiş çünkü. X ile Z aynı anda dokundurulursa X, Y ve Z nötr olur. Şimdi aynı anda dokundurduğumuzda zaten direkt olarak Z'miz içeriden dokunduğu için bir nötrü yazdık. Bu da dışarıdan dokunacak. Eksi Q burada var, artı Q burada var. Topladığın zaman nötr olacağı için toplam yük nötr olmasından kaynaklı. O zaman ne olması lazım? X de Y de nötr olması gerekiyor. Yani üçüncü yargımız da doğrudur. Cevabımız Denizli'dir diyoruz. Evet, devam edelim.
9. sorudayız. Şimdi 9. soruda şekildeki eksi yüklü elektroskopun yaprakları arasındaki açı teta kadardır. Bu elektroskoba eksi yüklü bir cisim yaklaştırıp çekildikten sonra artı 2Q yüklü bir cisim dokunduruluyor. Buna göre bu işlemlerin yapıldıktan sonraki aralarındaki açı için ne söylenebilir? Şimdi burada elektroskopa baktığımızda elektroskop yüklü bir cismin, yani cismin yüklü olup olmadığını ölçmek için kullanılan aletti. Şimdi o aradaki açıya baktığımız zaman yapraklar arasındaki açıya, gençler yapraklar arasındaki açı yükün işaretiyle alakalı değildir. Yükün miktarı ile alakalıdır. Yani yük miktarı arttığı zaman mesela artı yüklüsün, artı 2Q yüklüsün, artı 4Q yüke sahip olursan yük miktarı ne yapar? Artar. Ha sen artı yüklüsün ama artı 2 yük yüklüsün mesela. Sonra artı 2 yüklüyken sonra eksi yüklü oluyorsan eğer önce kapanıp sonra tekrar açılırsın. Yani ama yük miktarı dediğimiz gibi işarete bağlı değil. Yük miktarı arttıkça aradaki açı da artacak diyeceğiz. Şimdi bakalım. Önce eksi yüklü bir elektroskoba eksi yüklü bir cisim yaklaştırırsan eğer ne yapacaktır? Bak şöyle yazalım. Şöyle eksi yüklü bir cisim. Yaklaştırdığımız zaman ne yapacaktır? İteceği için buradaki yük miktarını arttıracak ve aradaki açı artacak. Tekrar ediyorum, iteceği için çünkü aynı cinsiler, yük miktarı artacak. Çünkü itecek eksi yükleri, yük miktarı artacağı için aradaki açı artacaktır diyoruz. Devam edelim. Nötr cisim demiş. Burada bir yanlışlık var. Artı 2Q diyelim. Artı 2Q'luk cisim eğer dokundurulursa. Şimdi dokundurulduğu zaman da ne yapacaktır gençler? Yük miktarı, şimdi zıt yüklüler, yük miktarı önce azalır. Hatta önce kapanır da diyebiliriz. Önce kapanır. Şuraya kapanır diyelim. Çünkü işaretini değiştirecek. Gelen yükümüz artı 2Q. Buradaki de eksi Q. Ne yapacaktır? Önce kapanıp sonra tekrar artacaktır. Yani cevabımız Bursa'dır diyoruz. Ona dikkat edelim. Aynı cinsilerde itecekler. Zıt cinslerde çekeceği için yaprakların arasındaki açı azalacaktır. Şimdi gelelim bu soruya. Şimdi bu soruda ise son sorumuz. Yüklü K ve L elektroskopları özdeştir. Elektroskopların bağlayan A anahtarı kapatıldığı zaman K elektroskopun yaprakları biraz daha açılıyor. Dikkat edelim. Biraz daha açılabilmesi için bunların yük işaretlerinin birbirinin aynısı olması lazım. Yani bu artı yüklüyse bunun da kesinlikle artı yüklü olması lazım. Nedir diyor? Yapraklarındaki açı biraz daha artıyor diyor. Mesela bu ilk başta artı 5Q olsun. Bu da ilk başta artı Q kadar olsun. Yaprakları biraz daha açılabilmesi için yorum yapıyoruz. Şimdi bunlar aralarındaki anahtar kapatılırsa, aralarındaki anahtar kapatılırsa yani dokunma olayı söz konusu oluyor. Toplam yükümüz ne kadar? Artı 6Q kadar. Bunlar özdeş oldukları için artı 3Q artı 3Q diye ne yapacaklar? Paylaşacaklar. Yani artı Q iken aralarındaki açı artı 3Q iken aralarındaki açıdan daha küçük, yani aralarındaki açı ne yapıyordur? Artıyordur. O zaman dediğimiz gibi aynı cins yüklere sahip olmaları gerekiyor.
Şimdi Y elektroskobunun yaprakları önce kapanıp sonra tekrar açılır diyor. Eğer aynı cins yüklere sahiplerse elektroskopların yaprakları önce kapanıp sonra açılmaz. Hangi durumda önce kapanıp sonra açılırlar? Eğer işaretleri zıt yüklülerse o durumdayken önce kapanıp sonra açılma durumu söz konusu olabilir. Anahtar kapatılmadan önce K elektroskobunun yaprakları arasındaki açı L elektroskobun yaprakları arasındaki açıdan daha azdır. Evet, şimdi baktığımızda bunun artı Q, bunun da ilk durumda artı 5Q. O zaman bunun yaprakları arasındaki açı daha fazla olması gerektiğini söyleriz. Yani üçüncü yargıda doğrudur. Cevabımız Denizli'dir diyoruz. Evet, burada soru çözümümüz bitti. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.